Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan Aşiretlerle Bir Muhavereden birinci kelimeye kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bediüzzaman'ın şarktaki aşairle muhavere ve münazaralarından birkaç misal. Sual: Dine zarar olmasın ne olursa olsun. El cevap: İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar. Hem de mağlup biçare bir reise yahut müdahin memurlara veyahut mantıksız bir kısım zabitlere itimat edilirse ve dinin himayesi onlara bırakılırsa mı daha iyidir? Yoksa efkar-ı âmme-i milletin arkasındaki hissiyatı İslamiye'nin medeni olan, madeni olan, herkesin kalbindeki şefkat-i imani olan, envar-ı ilahinin lemaatının içtimalarından ve hamiyeti İslamiye'nin şera, şerarat-ı neyyiranesinin imtizacından hasıl olan Amudu Nurani'nin ve o Seyfi Elmas'ın hamiyetine bırakılırsa mı daha iyidir, siz muhakeme ediniz. Evet, şu Amudu Nurani dinin himayetini şehametinin başına, murakabenin gözüne, hamiyetinin omuzuna alacaktır. Görüyorsunuz ki lemaatı müteferrika tele'lü'e başlamış, yavaş yavaş incizab ile imtizac edecektir. Fenni hikmette takarrur etmiştir ki, hissi dini lasiyema, yani bahusus din hakkı, fıtrenin sözü daha nafiz, hükmü daha âli, tesiri daha şidittir. Evet, evet, sivrisinek tantanasını kesse, bal arısı demdemesini bozsa, sizin şevkiniz hiç bozulmasın, hiç teessüf etmeyiniz. Zira kainatı nagamatıyla raksa getiren, hakaikin esrarını ihtizaza veren musikayı ilahi hiç durmuyor. Mütemadiyen güm güm eder. Padişahlar padişahı olan Sultan Ezeli, Kur'an denilen musikayı ilahiyesiyle umum alemi doldurarak kubbe-i asumanda şiddetli ses getirmekle sadefi kehf misal olan ulema ve meşayih ve hutebanın dimağ, kalp ve femlerine vurarak aksi sadası onların lisanlarından çıkıp seyri seyelan ederek çeşit çeşit sadalarla dünyayı güm güm ile ihtizaza getiren o sadanın tecessüm ve intibaıyla umum kütüb-ü İslami'yi bir tambur ve kanunun bir teli ve bir şeridi hükmüne getiren, her bir tel bir neviyle onu ilan eden ve o sadayı semavi ve ruhani kalbin kulağıyla işitmeyen veya dinlemeyen acaba o sadaya nispeten sivrisinek gibi bir emirin demdemelerini ve karasinekler gibi bir hükümetin adamlarının vız vızlarını işitecek midir? Hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefahat ve rezalet işlerse başkasına zarar etmemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba böyle midir? El cevap.
Öyleleri hürriyeti değil, belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar. Zira nazenin hürriyet, adab-ı şeriatla müeddibane, müteeddibe ve mütezeyyine olmak lazımdır. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefsi emmareye esir olmaktır. Hürriyet-i umumi, efradın zerratı hürriyatının muhassalıdır. Hürriyetin şe'ni odur ki, ne nefsine ne gayrıya zararı dokunmasın. Fakat ey göçerler, sizde olan yarı hürriyettir. Diğer yarısı da başkasının hürriyetini bozmamaktır. Hem de kutu la yemut ve vahşet ile alude olan hürriyet, sizin dağ komşularınız olan hayvanlarda da bulunuyor. Vakıa şu biçare vahşi hayvanların bir lezzeti ve tesellisi varsa o da hürriyetleridir. Lakin güneş gibi parlak her ruhun maşukası ve cevheri insaniyetin küfüvü o hürriyettir ki, Saadet Sarayı medeniyette oturmuş ve marifet ve fazilet ve İslamiyet terbiyesiyle ve hulleleriyle mütezeyyine olan hürriyettir. Sual: nasıl hürriyet imanın hassasıdır? El cevap: zira rabıtay iman ile sultan-ı kainata hizmetkar olan adam, başkasına tezellül ile tenezzül etmeye ve başkasının tahakküm ve istibdadı altına girmeye o adamın izzet ve şehameti, imaniyesi bırakmadığı gibi başkasının hürriyet ve hukukuna tecavüz etmeyi dahi o adamın şefkat imaniyesi bırakmaz. Evet, bir padişahın doğru bir hizmetkarı bir çobanın tahakkümüne tezellül etmez. Bir biçareye tahakküme dahi o hizmetkar tenezzül etmez. Demek iman ne kadar mükemmel olursa o derece hürriyet parlar. İşte asr-ı saadet. Sual: bir büyük adama ve bir veliye ve bir şeyhe ve büyük bir alime karşı nasıl hür olacağız? Onlar meziyetleri için bize tahakküm etmek haklarıdır. Biz onların faziletlerinin esiriyiz. El cevap: Velayetin, şeyhliğin, büyüklüğün şe'ni tevazu ve mahviyettir, tekebbür ve tahakküm değildir. Demek tekebbür eden sabiyi müteşeyyihtir, siz de büyük tanımayınız. Sual: Heyhat, bize teselli veren şu ulvi emeli yeise inkılap ettiren ve etrafımızda hayatımızı zehirlendirmek ve devletimizi parça parça etmek için ağızlarını açmış olan o müthiş yılanlara ne diyeceğiz? El cevap: korkmayınız. Medeniyet, fazilet ve hürriyet alemi insaniyette galebe çalmaya başladığından biz zarure terazinin öteki yüzü şeyen feşeyen hafifleşecektir. Farz-ı muhal olarak Allah etmesin. Eğer bizi parça parça edip öldürseler emin olunuz, biz yirmi olarak öleceğiz, üç yüz olarak dirileceğiz. Başımızdan rezail ve ihtilafatın gubarını silkip hakiki münevver ve müttehid olarak kervanı beni beşere piştarlık edeceğiz. Biz en şedid, en kavi ve en baki hayatı intac eden Öyle bir ölümden korkmayız. Böyle ölsek de İslamiyet sağ kalır, o milleti kutsiye sağ olsun. Sual: Gayri Müslimlerle nasıl müsavi olacağız? El cevap: Müsavat ise fazilet ve şerefte değildir, hukuktadır. Hukukta ise şah ve geda birdir. Acaba bir şeriat karıncaya bilerek ayak basmayınız dese, tazibinde men etse nasıl Beni Adem'in hukukunu ihmal eder? Kella. Biz istimal etmedik. Evet, İmam Ali'nin radıyallahu anh adi bir Yahudi ile muhakemesi ve medarı fahriniz olan Selahaddin Eyyubi'nin miskin bir Hristiyan ile mürafası sizin şu yanlışınızı tahsih eder zannederim. Haşiye, eski Said Nur'un parlak haysiyetinden gelen kuvvetli bir ümit ve tam teselli ile siyaset İslamiyet'e alet yaparak hararetle hürriyete çalışırken diğer bir hissi kablel vuku ile dehşetli ve ladini bir istibdadı mutlakın geleceğini bir hadis-i şerifin manasından anlayıp elli sene evvel haber vermiş, Said'in teselli haberlerini o istibdadı mutlak yirmi beş sene bilfiil tekzip edeceğini hissetmiş ve otuz seneden beri Eûzü billahi mineşşeytani ve siyaset deyip siyaseti bırakmış, yeni Said olmuştur. Yani şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım. Zira meşrutiyet hakimiyeti millettir, hükümet hizmetkardır. Meşrutiyet doğru olursa kaymakam ve vali reis değiller. Belki ücretli hizmetkarlardır. Gayrimüslim reis olamaz fakat hizmetkar olur. Farz ediniz ki memuriyet bir nevi riyaset ve bir ağalıktır. Gayrimüslimlerden üç bin adamı ağalığımıza, riyasetimize şerik ettiğimiz vakitte Millet-i İslamiye'den aktar alemde üç yüz bin adamın riyasetine yol açılıyor. Biri zayi edip bini kazanan zarar etmez. otuz bir Mart hadisesi hakkında bir cevabı. Ben otuz bir Mart hadisesinde şuna yakın bir hal gördüm. Zira İslamiyet'in meşrutiyet perver ve hamiyetli fedaileri cevheri hayat makamında bildikleri nimeti meşrutiyeti şeriata tatbik edip ehli hükümeti adalet namazında kıbleye irşat ve nam-ı mukaddes şeriatı meşruta, meşrutiyet kuvvetiyle ila ve meşrutiyeti şeriat kuvvetiyle ibka ve bütün seyyiatı sabıkayı muhalefeti şeriat üzerine ilka etmek için bazı telkinatta ve teferruatın tatbikinden tatbikatında bulundular. Sonra sağını solundan fark edemeyenler haşa şeriatın istibdada müsait zannederek tuti kuşları taklidi gibi şeriat isteriz demekle hakiki maksat ortada anlaşılmaz oldu. Zaten planlar serilmişti. İşte o zaman yalan olarak hamiyet maskesini takınan bazı herifler o ismi mu- mukaddese tecavüz ettiler. İşte cay ibret bir noktayı siyah. Haşiye, gitme dikkat et.
Ali himmet olanlar o hadisede sukut ettiler. Garaskar cerideler hakiki hürriyetin sadasını susturdular. Meşrutiyet pek az adamların üstüne münhasır kaldı. Fedakarları da dağıldılar. Hakikaten bence bir Müslüman neslinden gelen bir adamın akıl ve fikri İslamiyet'ten tecerrüt etse bile fıtratı ve vicdanı hiçbir vakit İslamiyet'ten vazgeçemez. En ebleh ve en sefih bile seddi rasini istinadımız olan İslamiyet'e bütün mevcudiyetiyle taraftardır. Lasiyema siyasetten haberdar olanlar. Hem zamanı saadetten şimdiye kadar hiçbir tarih bize bildirmiyor ki bir Müslüman muhakeme-i akliyesi ile başka bir dini İslamiyet'e tercih etmiş olsun ve delil ile başka bir dine dahil olmuş olsun, dinden çıkanlar var. O başka mesele. Taklit ise ehemmiyetsizdir. Halbuki edyan-ı saire müntesipleri mutlaka fevç fevç muhakeme-i akliye ile ve burhan-ı kati ile daire-i İslamiyet'e dahil olmuşlar ve olmaktadırlar. Eğer biz doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu ve istikameti göstersek, bundan sonra onlardan fevç fevç dahil olacaklardır. Hem de tarih bize bildiriyor ki, ehli İslam'ın temeddünü hakikat İslamiyet'e ittibaları nispetindedir. Başkalarının temeddüdü, temeddünü ise dinleriyle maküse mütenasiptir. Hem de hakikat bize bildiriyor ki, mütenebbih olan beşer dinsiz olamaz. Lasiyema uyanmış insaniyeti tatmış, müstakbele ve ebede namzet olmuş adam dinsiz yaşayamaz. Zira uyanmış bir beşer, kainatın tehacümüne karşı istinad edecek ve gayri mahdud amilane emellerine neşv-ü nema verecek ve istimdatgahı olacak noktayı da, yani dini hak olan dane-i hakikati elde etmezse yaşamaz. Bu sırdandır ki herkeste dini hakkı bulmak için bir meyli taharri uyanmıştır. Demek istikbalde nevi beşerin dini fıtrisi İslamiyet olacağına beraatül istihlal vardır. Ey insafsızlar, umum alemi yutacak, birleştirecek, besleyecek, ziyalandıracak bir istidatlı olan hakikat-ı İslamiyet'i nasıl da nasıl dar buldunuz ki fukaraya ve müteassıp bir kısım hocalara tahsis edip İslamiyet'in yarı ehlini dışarıya atmak istiyorsunuz? Hem de umum kemalatı cami ve bütün nevi beşerin hissiyatı aliyesini besleyecek, mevad-ı muhit olan o kasr-ı nurani İslamiyet'i ne cüretle matem tutmuş bir siyah çadır gibi bir kısım fukaraya ve bedevilere ve mürtecilere has olduğunu tahayyül ediyorsunuz. Evet, herkes aynasının müşahedatına tabidir. Demek sizin siyah ve yalancı aynanız size öyle göstermiştir. Sual. İfrat ediyorsun, hayali taklit görüyorsun, bizi de techil ile tahkir ediyorsun. Zaman ahir zamandır, gittikçe daha fenalaşacak. El cevap, neden dünya herkese terakki dünyası olsun da yalnız bizim için tedenni dünyası olsun, öyle mi?
İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Şu tarafa dönüyorum. Müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Ey üç yüz seneden sonraki yüksek asrın arkasında gizlenmiş ve sakitane nurun sözünü dinleyen ve bir nazar hafi, hafi gaybi ile bizi temaşa eden Saidler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Tahirler, Yusuflar, Ahmetler vesaireler. Sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız. Sadakte deyiniz ve böyle demek sizlere borç olsun. Şu muasırlarım varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla sizin ile konuşuyorum. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Biz hizmetimizin ücreti olarak sizden şunu bekliyoruz ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarımıza uğrayınız. O bahar hediyelerinizden birkaç tanesini medresemin mezar taşı denilen ve kemiklerimizi misafir eden ve horhor toprağının kapıcısı olan kalenin başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Bizi çağırınız. Mezarımızdan heni elleküm saadasını işiteceksiniz. Şu zamanın me- memesinden bizimle süt emen ve gözleri arkada maziye bakan ve tasavvuratları kendileri gibi hakikatsiz ve ayrılmış olan bu çocuklar varsınlar. Şu kitabın hakikatini, hakaikini hayal tevehhüm etsinler. Zira ben biliyorum ki şu kitabın mesaili hakikat olarak sizde tahakkuk edecektir. Ey muhataplarım! Ben çok bağırıyorum. Zira asrı salisi aşrin, yani on üçüncü asrın minaresinin başında durmuşum, surete medeni ve dinde, lakayt ve fikren mazinin en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. İşte ey iki hayatın ruhu hükmünde olan, İslamiyet'i bırakan iki ayaklı mezarı müteharrik bedbahtlar! Gelen neslin kapısında durmayınız. Mezar sizi bekliyor, çekiliniz. Ta ki hakikat-i İslamiye hakkıyla kainat üzerinde temevvüc saz edecek olan nesli cedid gelsin. Sual. Eskiden, eskiler bizden âlâ veya bizim gibi gelenler bizden daha fena gele, gelecekler. El cevap. Ey Türkler ve Kürtler! Acaba şimdi bir miting yapsam, sizin bin sene evvelki ecdadınızı ve iki asır sonradaki sonradaki evlatlarınızı şu gürültü, gürültühane olan asır hazır meclisine davet etsem, acaba sağ tarafta saf tutan eski ecdadınız demeyecekler mi? Hey miras yedi yaramaz çocuklar! Netice-i hayatımız siz misiniz? Heyhat! Bizi hakim bir kıyas ettiniz.
Bizi kısır bıraktınız. Hem de sol safında duran ve şehristan istikbalden gelen evlatlarınız sağdaki ecdatlarınızı tasdik ederek demeyecekler mi ki, ey tembel pederler, siz misiniz hayatımızın suğra ve kübrası, siz misiniz şu şanlı ecdadımızla bizi rapt eden rabıtamızın haddi efsatı? Heyhat, ne kadar hakikatsiz ve karıştırıcı ve müşagabeli bir kıyas oldunuz. Haşiye fenni mantıkın ta tabiratı o zaman ilmi mantık dersini alan talebeleri o mecliste bulunmasından öyle söylemiş. İşte ey bedevi göçerler ve ey inkılap softaları, manzarayı hayal üstünde gördünüz ki şu büyük mitingde iki tarafta sizi protesto ettiler. Cevaplardan bir kısmı. Öyleyse ben derim, hakikaten sizin harikulade şecaate istidadınız vardır. Zira bir menfaat veya cüzi bir haysiyet veya itibari bir şeref için veya filan yiğittir sözlerini işitmek gibi küçük emirlere hayatını istihfaf eden veya ağasının namusunu istizam için kendini feda eden kimseler eğer uyansalar, hazinelere değer olan İslamiyet milliyetine, yani haşiye, milliyetimiz bir vücuttur, ruhu İslamiyet, aklı, Kur'an'ın ve imandır. Yani üç yüz milyon İslam'ın uhuvvetlerini ve manevi yardımlarını kazandıran İslamiyet milliyetine binler ruhu da olsa acaba istihfafı hayat etmezler mi? Elbette hayatın on paraya satan on liraya binler şevkle satar. Maat teessüf, güzel şeylerimiz gayrimüslimler eline geçtiği gibi güzel olan ahlakımızı da yine gayrimüslimler çalmışlar. Güya bizim bir kısım içtimai ahlakı aliyemiz yanımızda revaç bulmadığından bize darılıp onlara gitmiş ve onların bir kısım rezaili kendileri içinde çok revaç bulmadığından cehaletimizin pazarına getirilmiş. Hem büyük bir taaccüp ile görmüyor musunuz ki terakki, terakkiyat hazıranın usul esası ve belki din hakkın muktezası olan ben ölürsem devletim, milletim ve ahbaplarım sağdırlar gibi kelime-i beyza ve hasleti hamrayı gayrimüslimler çalmışlar. Çünkü onların bir ifa, fedaisi der. Ben ölürsem milletim sağ olsun, içinde bir hayatı maneviyem vardır. Ve bütün sefaletin ve haysiyet ve şahsiyatın esası olan ben öldükten sonra dünya ne olursa olsun, isterse tufan olsun veyahut ben susuzluktan ölürsem tek damla bile yağmasın olan kelime-i hamka ve seciye-i avra himmetimizin elini tutmuş, rehberlik ediyor. İşte en iyi haslet ki dinimizin muktezasıdır. Biz ruhumuzla, canımızla, vicdanımızla, fikrimizle ve bütün kuvvetimizle demeliyiz ki biz ölsek milletimiz olan İslamiyet haydır. İlelebet bakidir. Milletim sağ olsun, sevab-ı uhrevi bana kafidir. Milletin hayatındaki hayatı maneviyem beni yaşattırır.
Alem-i ulvide beni mütelezziz eder. Vel mevtu yevmu nevruzina deyip nurun ve hamiyetin nurlu rehberlerini kendimize rehber etmeliyiz. Yani ölüm Nevruz günümüzdür, baharımızdır. Sual, her şeyden evvel bize lazım olan nedir? El cevap, doğruluk. Sual, daha? El cevap, yalan söylememek. Sual, sonra? Cevap, el cevap, sıdk, ihlas ve sadakat, sebat, tesanüt. Sual, yalnız? El cevap, evet. Sual, neden? El cevap, küfrün mahiyeti yalandır. İmanın mahiyeti sıdktır. Şu bürhan kafi değil midir ki hayatımızın bekası imanı ve sıdkın ve tesanüdün devamıyladır? Sual, en evvel rüesamız ıslah olunmalı. El cevap, evet, reisleriniz malınızı ceplerine indirip hapsettikleri gibi akıllarınızı da sizden almışlar veya dimağınızda hapsetmişler. Öyleyse şimdi onların yanındaki akıllarınızla konuşacağım. Eyyüher ru'us ve ru'esa, tekasili, tekasülü olan tevekkülden sakınınız. İşi birbirinize havale etmeli, etmeyiniz. Elinizdeki malınızla ve yanınızdaki aklınızla bize hizmet ediniz. Çünkü şu mesakini istihdam etmekle ücretinizi almışsınız. İşte şimdi hizmet vaktidir. Fe'aleyküm bittedaruki lima zayya'tum fis-seyfi. Yani vakit geçmiş değil, eskiden kaybettiklerinizi şimdi tedarik edin. Elhasıl İslam uyandı ve uyanıyor. Fenalığa fena, iyiliği iyi olarak gördüler. Evet, şu dereler aşairini tevbekar eden işte bu sırdır. Hem de bütün İslam yavaş yavaş bu istidadı almakta ve kesbetmektedir. Lakin sizler bedevi olduğunuzdan ve fıtratı asliyeniz oldukça bozulmamış olduğundan İslamiyet'in kutsi milliyetine daha yakınsınız. Seyahatimde beni tanımayanlar kıyafetime bakıp beni tacir zannettiklerinden derlerdi ki, Sual, tacir misin? El cevap, evet, hem tacirim hem de kimyagerim. Sual, nasıl? El cevap, iki madde var, mezc ettiriyorum. Birinden tiryak-ı şafi, birinden elektrik-i muzi tevellüd eder. Sual, bunlar nerede bulunur? El cevap, medeniyet ve fazilet çarşısında, cephesinde insan yazılı iki ayak üstünde gezen sandık içindeki üstünde kalp yazılan ya siyah veya pırlanta gibi parlak olan bir kutudadır. Sual, isimleri nedir? El cevap, iman, muhabbet, sadakat, hamiyet. Ceride-i Seyyare, Ebu La Şey, İbn-i Zaman, Ehul Acayip, İbn-i Ammil Garayip, Said Nursi. Sonra Van'dan Şam'a gider. Şam ulemasının İlhahı ve ısrarı üzerine Camiül Emevi'de on bine yakın ve içerisinde yüz ehli ilim bulunan azim bir cemaate karşı bir hutbe irad eder. Bu hutbe fevkalade takdir ve tahsin ile kabule mazhar olur. Bilahare buradaki hutbeyi, hutbesi Hutbe-i Şamiye namıyla tab edilmiş. Bu Hutbe-i Şamiye, İslam aleminin içinde bulunduğu maddi manevi hastalıkların nelerden ibaret bulunduğunu, felaket ve esarete hangi sebeplerden dolayı maruz kaldıklarını bildiren ve buna karşı çareyi halas gösteren ve bundan sonra İslamiyet'in zemin yüzünde maddi manevi en yüksek terakkiyi göstereceğini, İslami medeniyetin kemal-i haşmetle meydana geleceğini ve zemin yüzünü pisliklerden temizleyeceğini delail akliye ile ispat eden, müjde veren çok kıymettar bütün Müslümanlara, hatta insanlığa şamil bir derstir, bir hutbedir. Hutbe-i Şamiye'nin baş taraflarında diyor, ben bu zaman ve zeminde Beşerin Hayatı İçtimaiye Medresesi'nde ders aldım ve bildim ki ecnebiler, Avrupalılar terakkide istikbale uçmaya, uçmalarıyla beraber bizi maddi cihette kurun vustada durduran ve tevkif eden altı tane hastalıktır. O hastalıklar da bunlardır. bir. Yeis'in yani ümitsizliğin içimizde hayat bulup dirilmesi. iki. Sıdkın hayatı içtimaiye siyasiyede ölmesi. üç. Adavete muhabbet. dört. Ehli imanı birbirine bağlayan nurani rabıtaları bilmemek. beş. Çeşit çeşit sari hastalıklar gibi intişar eden istibdat. altı. Menfaati şahsiyesine himmeti hasretmek. Bu altı dehşetli hastalığın ilacını da bir tıp fakültesi hükmünde hayat-ı içtimaiyemizde Eczahane-i Kur'aniye'den ders aldığım altı kelimeyle beyan ediyorum. Mualecenin esasları onları biliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.